Neyin bayramı? Dünyada 1000 yıllık tarihinin silindiği günü bayram olarak kutlayan başka hiçbir millet yoktur. Necib Fazıl Kısakürek. Neyin bayramı? Cemaleddin Hocaoğlu, Kaplan. Görüldüğü üzere dinimizin temeline nice dinamitler yerleştirilmiş, aleyhine ne büyük atom bombaları atılmıştır. Bu dini mübini Ahmediye'nin temeline 98 bomba yerleştirmişler. Hafız Ali Reşat Hoca Efendi, Esas Muhafazakar Gazetesi, Gümülcine. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılıymış. İlk fetva. 1. Tesettür-i nisvanın ilgası. 2. Mirasın Alâ ma faradallahu taksiminin ilgası. 3. Nikah-ı şer'inin ilgası. 4. Talak-ı şer'inin ilgası. 5. İddet-i şer'inin ilgası. 6. Teaddüd-i zevcatın sureti mutlaka men ve tahrimi. 7. Müslim ve gayri Müslim arasındaki izdivaca müsaade edilmesi. 8. Yarı çıplak Müslüman kadınların namahrem erkeklerin kolları arasında ala meleğin nas dans etmelerinin tecvizi ve teşviki. Yeni, şarabı ben böyle içerim diye iftihar edilmesi. 10. Dini devletten ayırarak hükümeti şer'i şerifin müdahale ve murakabesinden azade bırakılması. 11. Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyenler, kafirlerin ta kendileridir. Mealindeki nazm-ı celile rağmen, Kavanini İslamiye'yi ve Mecelle-i Ahkâm-ı Şer'iyye'yi ilga ederek, Roma hukukuna müstenid, İsviçre Kanuni Medenisinin tatbiki ve tercihi. 12. Şeriat-ı İslamiye'nin tahkir edilmesi ve gazetelerde tahkir ettirilmesi. 13. Allah namına yeminin kaldırılması. 14. Devletin dini İslam olduğu hakkındaki madde-i esasiyenin iptal ve ilgası. 15. Mekatibi İslamiye'den tedrisat-ı diniyenin kaldırılması. 16. Kur'an hıfzının men edilmesi. 17. Müslümanların yazısı olan Kur'an yazısını ilga ederek Latin hurufatının kabul edilmesi. 18. Türk milleti haşa bir baldırı çıplak Arap'ın vaz ettiği kanunlara bağlı kalamaz diyerek Peygamber Efendimiz Hazretlerinin tahkir edilmesi. Bunları yapan ümera ve efraddan müteşekkil bir heyeti ictimaiyenin işbu harekat ve icraatını tahsin ve tasvib eyleyen mukallidlere, yani bunların arkalarından gidenlere Müslüman denilmesi caiz olur mu? El cevap, olmaz. ŞeyhülislamMustafaSabriEfendi, Gümülcine Müftüsü Muhammed Nevzat ve benzerleri.
Yukarıda görüldüğü gibi bu dini mübinin temeline 98 dinamit konulmuştur. Burada fetva olarak sadece 18 maddeyi gözler önüne sermekle yetiniyoruz. Tamamı ise rahmetli halifemiz Cemaleddin Hocaoğlu Kaplan Hazretlerinin Hakimiyet başlıklı Beyyineler 5 kitabından okunabilir. Şimdi de Mehmet Akif Ersoy'u dinleyelim. Her kim ki kabul etmişse demokrasi adındaki ilmi Yunan'ı, bilsin ki inkar etmiştir nuru Kur'an'ı. İlk madde olarak İslam hilafetini kaldırdılar. İslam hilafeti kaldırılmasaydı bugün Siyonist İsrail devleti diye bir bela olmazdı. İngilizler ne istemişlerse harfiyen kabul edip yerine getirilmiştir. Şöyle ki, Vesikalar başlıklı Osmanlıca eserden sadeleştirilmiştir. Vesika 27. İngiliz ne demişse kabul edilip yerine getirilmesi. 1. Musul'un terki. 2. Adaların Yunanlılara bırakılması. Mısır ve Kıbrıs üzerindeki haklardan feragat. 3. Yunanlılarda tazminat talebinden feragat. 4. İstanbul'u beynelmilel mıntıka haline getirme. İlk başta yanaşıldı. 5. Boğazları tahkimden ve asker bulundurmaktan feragat. 3 kilometre genişlikte Karadeniz Boğazı'ndan Çanakkale Boğazı'na kadar olan mıntıkayı askerden tecrid etmek ve sonraları da İstanbul'da Yunanlıların kalmasına ve servetlerine sahip olmasına müsaade edilmesi. Bu maddenin de ilk kısmı sonradan daha büyük tavizler karşılığında değiştirilmiştir. 6. İngiliz dostluğunun takibinin hatırına Ruslara sırt çevrilmesi. 7. Hilafetin ilga edilmesi. 8. Laikliğin tesisi ve daha neler neler. Kaynakça Er-Racül Üsanem, Gizli Vesikalar, Sabık Türk Zabidi ve Gerçekler Gizlenemez vesaire. Her ne kadar zaman ve şartların ağır basmasıyla gerçekler gizli tutulabilirse de bir gün gelir. Mızrak çuvala sığmaz, kabiliyle ortaya çıkar, tarihte hemen hemen hep böyle olmuştur. Buna binaen, gerçek Müslüman olanlar Cumhuriyet'in 100 yılını kutlayabilirler mi? Yorum efkârı umumiyeye aittir. Muhammed Metin bin Cemaleddin Hocaoğlu, Kaplan. 8 Cemaziyel Ahir 1445, 20 Aralık 2023.